İyi günler değerli izleyiciler, hepinize iyi haftalar. Ee, hafta sonu ilk defa çok uzun bir aradan sonra e, pazar günü e, sizlerle buluşamadım. E, e, yani hakikaten şu e, şeylikleri atlatamıyoruz ama şöyle bir tesellim var. Herkeste böyle bir şey varmış. Bu e, koronanın yeni versiyonları mıdır nedir? Bitmiyor bir türlü. Yani gece öksürükten boğuluyorum. Hani soğuk algınlığım yok, kendimi koruyorum. O bu fakat geçmiyor. Takviyeler o da oluyor. Üstüne bir de biliyorsunuz bel vardı. Yani onunla da ilgili işte tedavi falan görüyorum ama işte bir gidiyor bir geliyor. Ee, pazar günü artık dedim ki ne olur benim kusuruma bakmasınlar. Halbuki cumartesi günü yarın büyük ihtimalle görüşürüz demiştim ama olmadı, kaldı. Ama bu pazartesiden itibaren umuyorum, diliyorum sorunsuz yine e, bütün haftayı e, tamamlayacağız. Önümüzdeki günlerde de sıkıntı çekmeyeceğiz. Şimdi tabii dün e, olsaydı daha ayrıntılı konuşacaktım. Bugün ama söylemek istiyorum, bu İsveç'teki rezillik e, gerçekten akıl almaz bir şey. Ee, ve bunu bana e, bizim ülkemizde demokratik haklar vardır, özgürlük vardır. Arkadaş bir dakika, yani o kadar uzun boylu değil. Şimdi e, Avrupa'nın bütün ülkelerinde faşizm yasak. Bakın, faşistim demek, naziyim demek, gamalı haç kullanmak yasak. Ve dikkat ederseniz bu tür sembolleri kullanan ya da bununla ilgili propagandaya falan kalkanların hepsi bütün Avrupa ülkelerinde tutuklanıyor. Şimdi yani sen mesela faşizme yasak diyeceksin. E peki ben gelip de orada faşist propagandası yapmaya kalksam düşünce özgürlüğü diyecek misin? Demeyeceksin. Bunu geçiyorum. Şimdi bakın, inanç diye bir şey var. Bir buçuk milyar insanın inandığı bir kitap. Ona göre ibadet ediyor, ona göre inanıyor, öyle yapıyor, böyle yapıyor ama bir buçuk milyon insanı kapsayan bir şey. Manyağın biri çıkıyor, aşırı sağcıyım diyor, bilmem ne. Efendim gelecek, orada ben Kur'an yakarım. İsveç'te diyor ki, ya valla diyor yani biz diyor bu şey ayıp bir şey ama diyor yani bizde özgürlük var. Başlarım böyle özgürlüğüne. Yani onu bilelim. Böyle bir şey yapamaz kardeşim hiç kimse. İnançlarla ilgili. Ha efendim şöyle diyor adam. E canım burada İncil'i de yaktılar. İşte Tevrat'ı da yaktılar. E beni ilgilendirmiyor. Ve bir şey var. Birilerinin kutsal saydığı. Bakın bu bir siyasi hareket değil, bir görüş değil, fikir değil, bir ideoloji değil, ne bileyim bir felsefi bir konu değil. Yani bilimsel anlam. Bu bir din. Sen şimdi bu dini eleştirebilir misin? Eleştirebilirsin. Bilimsel çalışmalar yaparsın. Din kitaplarından işte ayetler, şunlar bunlar alırsın. Bunlar doğrudur, değildir, yanlıştır, işte saçmadır. Bunların hepsi olur. Ama bunu yapmaya falan kalkarsan tepkisi olur. Şimdi burada e, garip olan bunun Türkiye Büyükelçiliği önünde yapılması. Şimdi Türkiye e, iyi şey düşünelim. Tamamen böyle e, dış güç, dış güç demeden şöyle bakılabilir ki inanmıyorum ama. Evet, Türkiye İslam ülkelerinin merkezi, İslam ve bizim sevmediğimiz, kızdığımız, korktuğumuz bütün İslam Türkiye'de. Şimdi bunu Bir parça gerçekliği olabilir. Çünkü neden? Artık dünyadaki e, dinci terör eylemlerinin çoğunda bir Türkiye bağlantısı çıkıyor. Ya Türkiye'den geçmişler ya içinde Türk var falan. Ama bu iş o kadar basit değil. Orada yapılmasının bir sebebi var. Şimdi burada birkaç şey var. Bu dış istihbarat teşkilatlarının işi olabilir. Ki ben öyle olduğuna inanıyorum. Ee, örneğin bence baş şüpheli e, Rusya'dır. Putin'dir. Putin'in istihbarat örgütüdür. Yani önce Tayyip Erdoğan'ın kalabalık dışında bir yerde maketleri, bir Erdoğan maketini baş aşağı asıp oradan da dünyaya yayın yapıyorsun. Sadece bir Twitter hesabından, başka yok. Ne İsveç televizyonu var, ne diğer yabancı televizyonlar, ne olay yerine giden Türk televizyonu varsa ya da Kürtlerin televizyonu, onlarda da yok. Bir tek Twitter hesabı. İkinci olay Kur'an yakma gene Türkiye'nin ürünü. Şimdi Türkiye'nin bu konudaki hassasiyeti ne? Yani A K P iktidarı saçma sapan bir şekilde ben işte sokmam mokmam filan dedi ama yani işin gerçek payı var tabii. Eğer bu kadar aşırı tahrik olursa Türkiye'de makul insanlar da, muhalefet de, dış politika uzmanları da, diplomatlar da yetti sıktı ama derler. Onun için ben burada Rusya'nın bu işin içinde parmağı olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu görüyorum. İkincisi, daha önce anlatmıştım, bir cümleyle özetleyeyim. İsveç'te çok ciddi bir muhalefet var ve NATO'ya girmek istemiyor. NATO'ya girmemenin de yolu bir NATO ülkesinin bunu veto etmesi. İşte Türkiye'yi belki bu şekilde tahrik ederek e, efendim e, kendilerine bir e, yani bak bizden olmadı kardeşim, sen Türkiye ile papaz oldun, sonuç böyle oldu diyebilirler mi? Diyebilirler. Bu arada bunun tabii Türkiye'deki yansımaları var. Gayet doğaldır. Yani İsveç konsolosluğunun önüne, Ankara'da İsveç Büyükelçiliği'nin önüne gidilebilir. Ne bileyim işte İsveç yatırımlarıyla ilgili e, kısa süreli de olsa bir eleştiri, boykot filan olabilir. Mesela İstanbul'da ve Türkiye'nin pek çok yerinde devasa IKEA binaları var. Bunların hepsi İsveç. Hani gidip orayı taşıyacak hali yok ama mesela almıyoruz oradan denilebilir. Bunlar makul şeyler. Ama e, cumartesi sabahıydı ya da pazar sabahıydı galiba, değil mi? E, şey oldu, e, sabah namazından sonra çok kalabalık bir grup Taksim'e çıktı. Ve Taksim'de gösteri yaptı. TÜGVA'cılarmış bunlar. İşte Allahu Ekber sesleri, şu bu falan. Ve polis hiç engellemedi. Şimdi arkadaş bak şimdi bazı şeyler var. Bu, bunu yapamazsınız. O Süleyman Soylu. Efendim onlar bizim çocuklar. Abi yapamazsın bunu. Sen nedense tabii bizim de aklımız ermiyor ya da öfkeleniyoruz. Ama Taksim'i adeta kendi namusu gibi görüyor. Yani sanki Taksim'e bir grup çıkar da gösteri yaparsa namuslarına leke sürülecekmiş gibi. Orada insan kıyıyorlar biliyorsunuz. Dövüyorlar, gaza suya boğuyorlar, yerlerde sürüklüyorlar filan. Fakat ne zaman ki Tayyip Erdoğancı ekipler günün hangi saati olursa olsun Taksim'e çıktıkları zaman çıt çıkmıyor kardeşim. Ha, o zaman sen devlet görevini yapmıyorsun. Ha, bunu yapmamanın bir yaptırımı var mı? İşte zaten Türkiye'nin sorunu o. Kimse şimdi gidip de İstanbul valisi denilen şahıstan hesap soramıyor. Ya arkadaş sen orada on tane kadını bile yerlerde sürükledin. Sırf Taksim alanına adım atamasınlar diye. E şimdi bu ne? Ha bu e, o, onlar bizim çocuklar yapılır diyorlar. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi gelelim bakın e, Türkiye garip bir e, girdaba doğru gidiyor. Ben hala anlamış değilim. Muhalefeti de anlamıyorum, iktidar kanadını da anlamıyorum. Tayyip Erdoğan neye güvenerek seçim kararı alıyor? Ve neden? Bakın mevsimsel şartlar gibi aptal bir laf dışında ben A K P'den daha bir gerekçe duymadım. Mevsimsel şartlar. Ya beş sene önce de aynı tarihte yaptık. yirmi üç e, Haziran'dı. beş gün sonraydı yani bu on sekiz. Peki ne oldu? Şimdi anayasa gereği Tayyip Erdoğan aday olamıyor. Bunun bir şartı vardı. Meclis onayı. Yani meclis onaylarsa seçime gidiyoruz diye o zaman mevcut Cumhurbaşkanı aday olabiliyor. Fakat şimdi Tayyip Erdoğan çok garip bir şey yaptı. Hem seçimi öne çekti hem de diyor ki on Mart'ta ben şey yapacağım. E, seçim kararı alacağım. İyi de seçim kararı aldığı zaman bu şey olmuyor ki. E, Tayyip Erdoğan'ın hani aday olamaz dedikodusundan kurtarmıyor ki. Dedikodu diyorum. Neden? Çünkü kabullenmiyor A K P. Meclis başkanı diyor ki olur mu canım böyle şey diyor. Aday olacak filan. Yani bakın Türkiye'de artık anayasa yok, yasalar yok, zaten hukuk yok, demokrasi yok, insan hakları yok, hesap sorma yok, rekabet yok. Her şey bir kişinin elinde. O nasıl arzu ederse, onun keyfi nasıl yerine gelecekse Türkiye artık öyle yönetiliyor. Bak ne yaptı? <coughs> Dedi ki iş adamlarına. Ya arkadaş dedi, ben dedi bu kadar hizmet yapıyorum dedi ve bu hizmetleri dedi bu e, muhalefet eleştiriyor. Ağzınızı açmıyorsunuz dedi. Aa, bakın düşünebiliyor musunuz? Muhalefete öfke saçıyor. İş dünyasına dönüyor. Sen niye öfke saçmıyorsun diyor. Artık iş anlatabiliyor muyum? Bak nerelere kadar artık yukarı çıktı. Şimdi burada bu seçime giderken artık ben eminim diyemem tabii. Ama kanaatim hakikaten bir saray darbesi geliyor galiba. Ve muhalefet bu işin farkında değil. Bakın Kılıçdaroğlu'na ben sorular sordum. <laughs> Dedim ki arkadaş bu, bu beyin e, Tayyip Bey'in e, şeyi yok. Yani aday olma e, durumu yok. Niye bunu soruyor? Efendim biz mağdur yaratmak istemiyoruz. Allah Allah. Biz onu seçimde yapacağız. Şimdi dün e, galiba İzmit'te diyor ki e, Ya diyor yapsak ne olacak diyor. Çünkü de Yüksek Seçim Kurulu elinde böyle bir karar çıkaracak. Ben de bugünkü yazımda dedim ki tamam dedim, mağdur yaratmak istemiyorsunuz ya da Yüksek Seçim Kurulu'nun bu kararı vereceğine inanıyorsunuz. Ama o zaman şunu çık söyle arkadaş. De ki bak de, sen anayasaya aykırı bir iş yapıyorsun ve yaptın. Seçimi ben kazanırsam bunun anayasayı cebren ve hile ile değiştirmek olduğunu biliyorsun değil mi? Ve bunun cezasının da ağırlaştırılmış müebbet olduğunu biliyorsun değil mi diye televizyonlardan haykırırım. Öyle yapmaları gerekiyor. Tamam, biz de biliyoruz yani İstanbul seçimlerinde aynı zarfa konmuş dört tane pusuladan üçünün sağlam birinin ise hileli olduğunu söyleyebilecek kadar kendinden geçmiş ya da akıl ve mantık dışı çalışan bir Yüksek Seçim Kurulu var. Çünkü belli ki emir ve talimat, adam bakmıyor bile arkadaş. Ya burada bunu bir mantığa oturtalım. Onu bile demiyor. Efendim Reis Bey'den haber geldi, seçimi iptal ediyoruz. Peki öbürleri? Ama o konuda bize bir şey söylemedi ki. Bu hale düştü devlet bürokrasisi ve bu üst düzey yargı, yüksek yargı dediğimiz. Ha, şimdi bu şartları bilmiyor muyuz? Biliyoruz tabii. Anayasa Mahkemesi'ne git, Anayasa Mahkemesi'ne arkadaş soracak. Abi telefon geldi mi? Geldi. Ne diyor? Ya yürü git diyor. Tamam abi bitti. Bu kadar. Ama yarın ben seçilirsem bunun hesabını çok ağır verirsini söylemek gerekiyor. Şimdi benim tahminim bu seçimi erkene almada esas amaç sanki bu bir darbe yapacaklar. İç darbe. Nedir? Arkadaş anayasa böyle, Tayyip Erdoğan da alsa, meclis de alsa adaylık bu tartışma bitmiştir. Yüksek Seçim Kurulu'na bile soramayacak. Çünkü o diyecek ki efendim şeye uygun. Öyle bir şey yapacaklar. Ya da Türkiye'de çok ciddi bir kaos yaratıp ya seçimleri yaptırmamak ya da yapılacaksa bile her şeyi önceden ayarlamak. Bakın Cem Toker'i tanırsınız. Liberal Demokrat Parti'nin eski genel başkanı, şimdi de onursal başkanı sıfatı taşıyor. Aylardır çırpınıyor adam. Diyor ki ya kardeşim muhalefete sesleniyor. Millet İttifakı'na. <laughs> Ya arkadaşlar diyor, şu Yüksek Seçim Kurulu'nun pusulalarına bakın. Bu adamlar iki kat pusula bastırıyor. Yani e, altmış milyon seçmen varsa yüz elli milyona yakın pusula bastırıyorlar. Bakın bunun sonucu darbe darbe diyorlar ya, darbe illa askerlerin tanklarla sokağa çıkması değil. Bütün torbaların ikincisini yapabilir mi? Yapabilir bu iktidar. Bakın yapabilir. İki kat, üç, iki buçuk kat e, pusula bastırıyor. Bir merkezde tak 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 bütün onları ya, sandık numaralarına göre torbalara koyarsın abicim. Valilere verirsin onu, geneli değiştir, geneli değiştir. Ne yapacaksın? Efendim bizde ıslak imzalı. Abi geç. Yüksek Seçim Kurulu kurallarına göre toplu itiraz edemiyorsun.
yüz doksan bin sandığa itiraz etmen lazım o zaman. Herkesin elinde şey var. Hediye. Ha, başarı tabii ki başarıdır ama darbedir bu aynı zamanda. Onun için muhalefet artık Allah aşkına diyorum, şu şu ataleti atsın üzerinden. Yani aday o mu bu mu falan filan. Şimdi gelelim e, tabii bunun üzerinden yoğun saçmalıklar var. Yoğun saçmalamalar var. Neden? Çünkü nasıl bir darbe olacağını onlar da anlamadıkları için sarayın bütün yazarları Tayyip Erdoğan'ın nasıl kazandığını, e, Millet İttifakı'nın nasıl cosladığını, şu anda müthiş bir kriz yaşadığını falan anlatmaya çalışıyor. Mesela bugün Abdülkadir Selvi, gene e, Tayyip Erdoğan yazarı biliyorsunuz. Ya inanılmaz. Bak şimdi. Mesela diyor ki Kılıçdaroğlu'na rağmen birkaç senaryo, bu senaryonun birkaç da önemi var. Ekrem İmamoğlu'nun önündeki engel Kemal Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adaylığında kararlı, hayatında hiç olmadığı kadar cesur davranıyor. Kılıçdaroğlu'na rağmen aday olsa kazanma şansı yok. Aynı zamanda belediye başkanlığı kaybetmiş olacak. Şimdi geliyor. Meral Akşener seçim kampanyasını Ekrem İmamoğlu afişleriyle başlattı. Akşener'in adayının İmamoğlu olduğu belli. Ancak Akşener'in Kılıçdaroğlu'na rağmen İmamoğlu'na aday göstermesi reel siyasete uygun düşmüyor. Akşener'in İmamoğlu'na iki yıl sonra erken seçime götüreceğim demesi Altılı Masa'nın iki yıl içinde parlamenter sisteme geçirecek önerisiyle örtüşüyor. Tecrübeli politikacı olan Akşener'in Ekrem acele etme, iki yıl içinde erken seçime gideceğiz. Kılıçdaroğlu ile savaşarak kaybedeceğim bir hamle yapma. Senin yaşın genç. iki yıl bekle. Erken seçim olunca sen on beşinci Cumhurbaşkanı adaylığına talip ol. Ya bir şey söyleyeceğim. İşte diyorum ya, saraya yaranmak isterken akıl ve mantık da gidiyor. Affedersiniz ama parlamenter sisteme geçilince İmamoğlu'nun kalkıp da Cumhurbaşkanı olmasının ne anlamı var o yaşında? Çünkü artık e, e, Cumhurbaşkanlığı şey değil ki, icra makamı değil ki, sembolik makam olacak. Devletin başı işte büyükelçiler, dış ilişkiler, efendim işte başkomutan. Şimdi mesela başkomutanlığı bayağı üniformalı başkomutanlık gibi anlatıyor halka. Hayır, o sembolik bir şey. Yani ordunun da başı, her şeyin başı olarak anlatılıyor. İcranın değil ama. Şimdi sen bunu kalkıyorsun, böyle millete de yutturmaya çalışıyorsun. Efendim İmamoğlu iki yıl sonra seçim. E, e Cumhurbaşkanı niye seçeceğiz kardeşim iki yıl sonra? Bu bir. İki, Cumhurbaşkanı, bakmayın siz öyle bir aptal saptal bir iş yaptılar. Cumhurbaşkanını halk seçecek. Ulan geri zekalı mısınız ki halk seçsin? Niye? Yani parlamenter sisteme geçiyorsan halkın seçmesinin bir anlamı yok. Tam tersi işte bizi bugünlere getiren o iki bin on dörtte halkın seçmesi. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığına aday oldu. Aslında aynı Sezer gibi, Abdullah Gül gibi, Demirel gibi Cumhurbaşkanı olacak idi. Ama ne dedi? Bir dakika arkadaş dedi, beni halk seçti, yüzde elli oy verdi dedi. Yani bütün siyasilerin üzerine çıkabiliyor o zaman. E şimdi sen ne mantıkla halk seçecek diyorsun? Halk seçmesine gerek yok ki artık. Çünkü zaten parlamento oluşmuş. Parlamenter sistem. Parlamento halkı temsil etmiyor mu? Yani bütün şeylerin, e, oyların sonucu parlamentoda yansımıyor mu? Evet. Ve o zaman orası seçecek zaten. O zaman İmamoğlu'na niye böyle bir havuç? Çünkü niye biliyor musunuz? Kafaları karmakarışık. Ben size bir şey söyleyeyim. Meral Akşener'in aklında İmamoğlu Cumhurbaşkanı yapmak falan yok. O diyor ki Kılıçdaroğlu sen olma. Ve yine saray medyası saçmalık yarışı içinde ne yapıyor? Efendim o olursa işte e, başkan yardımcısı olacak, başbakan gibi çalışacak. Bir dakika arkadaş. İlk belki Cumhurbaşkanı seçildi. E, Millet İttifakı'nın adayı da kazandı. Hükümeti oluşturdun. İki genel başkan da aldın. Başkan yardımcısı yaptın. E, e demokrasiye geçmiyor musun? E, demokrasiye geçince hepsi çöp. Demokrasiye geçince ne yapacaksın? Onlar parlamentoda da değil. Demokrasiye geçtim. Mecbursun hükümet kurmaya. Bak şimdi. Hükümet kurmaya mecbursun değil mi? Demokrasiye geçtin. Seçim kararı bile alacak olsan. Geçti. Genel başkanlar dışarıda. Abi içeride partiler anlaştılar. Arkadaş biz böyle götürüyoruz. Ver birimize yetkiyi. Mecbursun birine başbakanlık vereceksin seçime kadar. Çünkü burası yönetemez artık. Demokrasiye geçti. Verdim birine. O da dedi ki arkadaşlar biz dönem sonuna kadar devam ediyoruz. Bitti. Bak hepsi çöp. Yani bu küçük küçük detayları atlayarak herkes hayalinde böyle olsun, şöyle olsun falan diye e, yola devam ediyor. Ama çok belli ki arkadaş saray büyük bir darbeye hazırlanıyor. Bu darbe deyince hemen hoplamasın bu troll takımı. Darbeden kastım işte Yüksek Seçim Kurulu'nda bir şey yaptırmak, Anayasa Mahkemesi'ne bir şey yaptırmak, o arada ne bileyim silahlı kuvvetleri bir şekilde devreye sokmak, seçimde hile yapılabilecek bütün ortamı hazırlamak, bunların hepsi darbedir. Ve son konu olarak da şeyi söyleyeyim. Bu kardeşim bu Süleyman Soylu nerede ya? Ya şey hala yok ortada. Sinan Çetin, Sinan, ay Çetin dedim gene işte yani o da bir alemdir. Sinan Ateş'in. Adam buhar. Nasıl gitti? Bak. Yani bunca kamera bilmem ne yani hani bilmem neye gittiğin yere kadar kovalıyorsun değil mi kameralarla? Adam yok. Ha ya yok ettiler. Bak onu söyleyeyim. Ya MİT'in elinde tutuyorlar. Yarın öbür gün dur bakalım iktidar falan değişirse bu da elimizde dursun diye bak öyle. Ya bir dış istihbaratın elinde. Ama kardeşim buhar mı oldu ya? Ha zaten senin kendine yakın, kendi işlerini, pis işlerini gören suçlulara bir şey yapmıyorlar ama bu çok açığa çıktı. Ve şu anda Türkiye'de son dönemin en büyük ayıbıdır bu. Ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin hala suskun olmasının da ben hakikaten anlamış değilim. Şöyle bir hızla e, yorumlarınıza bakmak istiyorum. E, hani çok e, konuştuğumdan efendim e, şöyle Tabii çok aykırı şey yorumlar yazanlar var özellikle dinle ilgili. O, e, ne yapayım yani yazıyorlar. Onlarla da benim evet e, şöyle e, evet e, <laughs> Volvo'ları yaksınlar diyor. Yapmayın yapmayın olmaz. Yani İsveç'e en güzel protesto mesela ben bu şeye hep karşıyım. Hani var ya almıyoruz yaptılar aptal saptal İtalyan malları almıyoruz lan herif İtalyan malı almıyoruz dedi. Fiat arabayla geldi gösteriye filan. Onun için bunları bir süreli yapmak lazım. Bu tür eylemler. Yani mesela İsveç şey Ikea mı abi? on beş gün boyunca Ikea'ya girmiyoruz kampanyası. O zaman etkili olur bak. Ama gitmiyoruz deyince e ben bile bakarım abi herkes giriyor bana ne? Ama on beş gün gitmiyorum deyip önünde de bir gösteri yaparsanız barışçıl yani öyle şey hani girmeye girmeye çalışanı dövmek falan değil. on beş gün boyunca burayı protesto ediyoruz falan gibi eylemler hem zariftir hem de etkili olur. Diğer tarafları da e, şey yapar, e, rahatsız eder. Derler ki o bak yani mesela diyelim günde otuz bin kişi giriyorsa birdenbire üç bine düşerse o korkutur. Aynı şey bu gazete televizyonlar için. Evet bundan sonra işte Hürriyet okumuyorum. Abi kime ne? Ama on beş gün süreyle almıyoruz deyip de yüz elli bin tirajsa o kadar yok ama yüz bin tirajsa on bine düşürüyorsan o zaman burası da korkar arkadaş der ki ben yanlış yapıyorum. Bunu da söyleyeyim diyorum. Haftanın ilk gününü burada kapatalım. Yarın görüşmek üzere. Hepinize iyilikler diliyorum. Hoşça kalın.